Arkadaşlar hepinize merhabalar. Geçtiğimiz hafta iPhone özellikleriyle ilgili bir video yaptım ve onu çok beğendiniz. Dedim ki ben de madem öyle bir tane de yanlış yaptığınız şeyler videosu yapayım. Uzun zamandır benim de takipte olduğum şeyler bunlar. Bugün sizlere bunu aktaracağım. Şimdi hemen başlıyorum. Birinci özelliğimiz, telefonumla da eş zamanlı olarak bunu ilerleteceğim. Siz de görebilin diye. Hemen başlayalım. Şimdi telefonumla da eş zamanlı bir şekilde kayda girdim. Ayarlara giriyoruz buradan. Ayarlara girdiğimizde aşağıya doğru iniyoruz ve burada Safari kısmına geliyoruz. Safari kısmına indiğimizde, aşağı indiğimizde bakın web sitesi ayarları diye bir şey var. Burada kamera, mikrofon ve konum var. Şimdi biz WhatsApp sözleşmesi dedik, bizim bilgilerimizi alıyor, konumumuzu, cartımızı, curtumuzu. Ama burada öyle ayarlar var ki bunları yapmadığımız zaman bu WhatsApp sözleşmesinden dolayı hayıflanmamız, bu bilgi güvenliklerinden korkmamız manasız hale geliyor. Buradan kamera kısmına geliyorum ve gördüğünüz gibi sor, reddet ve izin ver olarak 3 farklı seçenek çıkıyor benim karşıma. Sor dediğim zaman her seferinde her sitenin kamera kullanımımı sormasını istiyorum. Ben de şahsen reddette, çünkü ben Safari'den kamerayla ne yapacağım? O yüzden burada sor olarak işaretle, aman bunu izin verde tutmayın ve aynılarını mikrofon için ve aynı zamanda da konum servisleri için de kullanabilirsiniz. Bu yine güvenlik için bence çok önemli bir adım. Sıradaki özelliğimiz gerçekten farklı bir şekilde bilinen ama Apple'ın da onayladığı ve aslı farklı olan bir özellik. Şimdi telefonumuzda biz ne diyoruz ya da hep ne duyuyoruz? Arka planda kullanılan uygulamaları ne yapalım? Kapatalım. Bunları ikili üçerli olarak böyle atalım. Niye bunu diyorlar? Çünkü daha az batarya yesin diye. Halbuki tam tersi. Eğer sık kullandığımız bir uygulama varsa burada, mesela WhatsApp, bunu sürekli kapatıp açmak daha fazla şarj ömründen tüketir. Bunun yerine arka planda kalması onun zaten bekleme modunda kalmasına sebep oluyor ve böylece şarjımız daha az gidiyor. Yani demem odur ki bu uygulamayı bir kere kullandığınız, hani uzun bir süre bir daha kullanmayacaksanız tabii ki kapatın ama sık kullandığınız uygulamaları kapatmayın, arka planda değiştirici de kalsın. Bu anlatacağım özellik o kadar önemli ki hani bir ya da iki defa buna ihtiyacınız olur. İhtiyacınız olduğunda da açıksa hayatınız kurtulur. O yüzden buna iyi dikkat edin. Ayarlara buradan giriyoruz ve iCloud kimliğimize basıyoruz. Burada bul diye bir kısım var, ona geliyoruz. Ve bu bul kısmında iPhone'umu bulun üzerine bir kere basıyoruz. Gördüğünüz gibi 3 tane seçenek var burada. iPhone'umu bul, bul ağı ve son konumu gönder. Altta bunların açıklamalarını bulabilirsiniz. iPhone'un konumunu çevrim dışıyken bile bulmayı sağlıyor. Pil azsa Apple otomatik olarak bunu gönderiyor. Artık nasıl sağlıyor bilmiyorum bunları. Ama bunlar açık olduğu takdirde iPhone'umu bulun etkisi olduğu her cihazınızı siz harita üzerinden kaybolma durumunda bulabilirsiniz. Bence bunu şu anda videoyu durdurup açın. Çünkü başınız ağrırsa bundan gerçekten kurtulabilir.
Allah korusun bir kaza olduğunda, bir şey olduğunda bizim telefonumuzdan kimlere nasıl ulaşılacağı bilinmeli bence. Ve bunun için de özellikle sağlık kısmında çok kritik bir ayar var. Acil SOS ayarlarına geliyoruz buradan ve sağlıkta ayarla kısmına geliyoruz. Bakın sağlıkta ayarla kısmına geldiğimiz zaman burada benim boyum, kilom, doğumum vesaire yazıyor. Burada sağ üstten düzenle dediğimiz zaman bakın aşağı indiğimde acil durum kişisi ekle diye bir şey var. Yani ben Apple Watch kullanıyorsam eğer benim ne bileyim Apple Watch'umda bir hayati belirtiyle ilgili sıkıntı oldu ve Apple Watch otomatik olarak gerekli sağlık birimlerinde arıyor ama acil durum kişilerini de buradan arıyor. Böylece bir mesaj bildiriliyor SOS arandı diye ve gerçekten ciddi anlamda hayat kurtarmalar olabiliyor. Bununla birlikte hızlı aramalara ve diğer aramalara da ailenizin ya da acil durum kişilerinizi eklemeyi unutmayın. Ve burada lütfen bakın şuna dikkat edin, ben bunu çok gördüm. Yani aile bireylerinizi annem, babam, kardeşim gibisinden kaydetmeye özen gösterin ki dediğim gibi bir kaza durumu olduğunda insanlar oraya annem yazarak sizin birinci ulaşılacak kişinizi, ikinci ulaşılacak kişinizi bulabilsinler. Beşinci özelliğimiz telefonda yapılacak bir ayarla ilgili yine ama genel mantığa dayanıyor. Buradan genel kısmına geliyoruz ve yazılım güncellemeye geliyoruz. Burada bakın otomatik güncellemeler diye bir kısım var. Ona basıyoruz. iOS güncellemelerini indir, iOS güncellemelerini yükle. Bence bunların her ikisi de açık olmalı. Bakın her güncellemede güvenlikle ilgili bazı problemler çözülür. Hataların önüne geçilir ve üçüncü olarak da yeni özellikler sunulur. Aslında iOS 14 gibi, iOS 15 gibi. Bu arada iOS 15 ile ilgili de bir video yaptım. Bakmayı unutmayın olabilecek şeylere. Onun dışında ara güncellemelerdeki temel değişimler genelde hata ayıklama, güvenlikleri kapatma ve diğer kolaylıkları sağlamak içindir. Tabii ki telefonlarımızı yavaşlattığı da bir nebze doğru. Çünkü niye? Yeni özellikler geliyor ve yeni gelen özellikleri yeni işlemcilerle desteklemek bunun doğrusu. Ama dediğim gibi güvenlik konusunda hassassanız, bu tarz bilgi güvenlikleri sizi aklınızı kurcalıyorsa mutlaka bu iki ayarın açık olduğuna emin olun. Eğer ki bu tarz bilinen, bilinmeyen özellik, değişim videolarından memnunsanız bunları lütfen yoruma yazmayı unutmayın ve aynı zamanda kanalıma abone olursanız da bunların devamının gelmesine kaçırmamış olursunuz. Telefonumuzu bir yerde unuttuk. Telefonumuzu kullanıyorduk. Bir yerde düşmüş olabilir, kenara koymuş olabiliriz. Birisi gelip telefonunuzu alsa, ekran açık zaten, şifre mifreye gerek yok, kullansa ne yapabilirsiniz ki? İşte bu özellik birazcık da bunun önüne geçiyor. Ayarlar kısmına geliyorum ben buradan. Ekran ve parlaklık kısmına geliyorum. Aşağıya iniyorum ve otomatik kilit asla da gördüğünüz gibi. Ben telefonumu genelde ekranını kapanmasını istemediğim durumlarda kullanıyorum. O yüzden ben de asla da mesela video çekerken böyle koyduğumda kapansın istemiyorum. Ama bu ayarın sizde ona göre yapılı olması bence çok önemli. Dediğim gibi telefonu bir yerde bırakırsınız, 2 dakika bir yere koyarsınız, kapatmayı unutursunuz, kapatma tuşunuz bozulmuştur. Bunların hepsi önemli ve eğer ki buradan otomatik bir kilit kuruluysa sizin telefonunuzda parolanızla, şifrenizle ve Face ID'nizle güvende olacaktır. Şimdi yine yanlış bilinen bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ayarlardan erişilebilirlik kısmına geliyoruz ve aşağıya doğru iniyoruz. Ekran ve metin puntosundan en alta indiğimizde otomatik parlaklık diye bir şey var. Otomatik parlaklık normalde burada değildi. Normal ekran ve parlaklık kısmındaydı ama artık burada. Birçok kişi diyor ki otomatik parlaklığı kullanma. Çünkü niye? Otomatik parlaklığı kullandığında boşuna parlaklığı artıyor telefonun. Ve sen hani kendin bırakıp da ayarlarsan daha az bataryan gider gibi gibi. Şimdi düşünce böyle ama olay böyle değil arkadaşlar. Otomatik parlaklık sensörü telefonunuzda ışık durumuna göre en ideal olacak size parlaklığı belirler ve bataryanızı da yazılımsal olarak hesaba katarak bu ayarı size yapar. Tabii ki siz eğer bundan memnun değilseniz kapatmak en doğal hakkınız, kesinlikle kapatın ama buna bir bakın. Eğer ki bunun uygulamaları sizi rahatsız etmiyorsa emin olun otomatik parlaklık sizin manuel olarak ayarlamanızdan daha az batarya götürecek. Bazen telefonumuzu Face ID ile açmaya çalışıyoruz, açamıyoruz, kilit açılmıyor, mesajları göremiyoruz. Neden? İşte tanımıyor, bir şey geliyor veya çok yavaş yapıyor. Bunların önüne geçmek için yapabileceğimiz basit bir ayar var. Bunun için ayarlarda aşağı iniyorum ve Face ID ve parolaya geliyorum. Face ID ve parolada ben de şu anda Face ID sıfırla yazan yerde sizde ikinci bir görünüş ayarla diye bir seçenek olması gerekiyor. Eğer ki daha önceden ayarlamadıysanız. Burada hem acil durumlar için birisinin yüzünü oraya kaydedebilirsiniz ya da kendi yüzünüzü ikinci bir defa kaydedebilirsiniz. Böylece ne olur? Suratımın şurasını tam olarak göremedi diyelim. İkinci kayıtta orayı net olarak görecektir. Normalde 0.3 saniyede açılıyorsa belki de ikinci bir yüz tanımlıyken 0.1 saniye kadar hızlı bir şekilde bunu açabilecek. O yüzden bence bu da kullanılması gereken özelliklerden bir tanesi. Bir sonraki bahsedeceğim özellik de çakma şarj aletleriyle alakalı. Ben hiçbir cihazınızı çakma bir şarj aletiyle şarj etmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü bunların içinde yazılımsal olarak da belirli düzenler olur ve bataryanıza bu öyle ya da böyle ilk çakma, kötü çakma, kaliteli çakma, kalitesiz çakma gerçekten zarar verir. Bunun bilimsel olarak verileri benim elimde mevcut değil ama gerçekten bunu çakma şarj aletleriyle tavsiye etmiyorum. Telefonunuz çok ısınabilir, veri kaçağı olabilir. Bu tarz şeylerin her biri mümkün şeyler. Orijinal cihazların orijinal olmasının sebebi gerekli testlere tabi tutulup bunları geçmesidir. Tabii ki bu çakma şarj aletlerinde de olabilir ama bakınız çakma kullanmayın. Sadece Apple kullanın demiyorum bu arada. Apple şarj aletlerinin yerine kullanabileceğiniz Anker markası var. Ne bileyim bir sürü farklı marka var. Bunların her birini bence kullanabilirsiniz. Çakmalardan iyidir. Bir de son olarak bize Apple'ın yine söylediği bir şey var. Ne yapıyoruz bazen? Bilgisayarımıza kablomuzu takıyoruz ve telefonumuzu şarj ediyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz mesela geceleri veya başka bir yerde? Laptopumuz kapalıyken Kabloyu takıp telefonu şarj ediyoruz. Apple diyor ki bakın diyor bunu böyle yapmayın. Telefonunuzu şarj edeceğiniz zaman bilgisayarınızdan laptopunuzu açın, düğmesine basın, bilgisayar açıkken şarj olsun. Eğer ki açıkken şarj etmiyorsanız telefonunuzun bataryasına zarar verebilir ya da bataryanızın boşalması söz konusu olabilir. Bu Apple'ın kendi yaptığı bir uyarı. Bence buna da dikkat etmekte fayda var. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir ve bu özellikler işinize yaramıştır. Ben bir iki tane de olsa bilmediğiniz şeylerin olduğunu düşünüyorum içerisinde. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlara eklemek istediğiniz bir şeyler varsa yazmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.